Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün Mondial Buccaneer 250i modelini 1000 kilometre yapmış biri olarak size olumlu, olumsuz tüm görüşlerimi bildireceğim. Öncelikle tarzından başlayalım. Tarzı Scramble diye ben tanımlıyorum. Biraz Cafe Racer diyenler de var. Ama Cafe Racer'larda biraz gidon daha aşağıda oluyor. İşte aynalar falan da daha aşağıda oluyor. Bunda biraz yukarıda. Ama aynı zamanda 59 numara koymuşlar. Bu da işte Cafe Racer'ı biraz andırıyor. Tekir tarlalar için daha <laughs> ideal bir model. Onun dışında 250 cc çift silindir var. V-twin dedikleri. Enjeksiyonlu bir model. Güzel gidişi fena değil. Biraz hacimli yapmışlar. Yüksek şeylerde, viteslerde daha böyle düşük hızlarda da rahat gidebiliyorsunuz. Onun dışında sesi de gayet iyi. Ben olumlu bulduğum yanlarından biri bu. Şimdi sesini size dinleteceğim. Evet, önce vitesi bir boşa alalım. Egzosu fabrika çıkışı bir egzoz. Sesi böyle. Bence gayet tatmin edici. Onun dışında frenlere gelecek olursak çift disk kullanmışlar. Kaliperler olan orta düzey. Çok süper diyemem. Orta düzeyde bir frenlemesi var. Çok vasatta değil. Evet, bence selesi süet o açıdan birazcık kir gösteriyor. Çabuk kirleniyor. Çıkması zor kirlerin. Ama bu deri olsaydı sele düz olduğu için yokuş yukarı çıkarken gaz açtığınızda falan arkaya doğru kayabiliyorsunuz. O yüzden selenin yani süet olması güzel olmuş. Onun dışında tabi düz selenin dezavantajı artçı için yüksekte olmadığı için biraz görüntüsü falan kesilebiliyor. Onun dışında farı olumsuz yanlarından biri olabilir. Ben LED far taktırdım ve uzunda gidiyorum. Anca beni kurtarıyor. Birazcık aşağıyı gösteriyor. Yukarı göstermekte zorlanıyor far. Beğendiğim yanlarından biri de aynası.
Aynalar gayet iyi. Şöyle normal motorlardaki gibi şöyle dönüş de var. Aynı zamanda bakın içeriden de dönüyor. Öyle bir açılı ayarlıyorsunuz ki yani resmen araba kullanır gibi kullanıyorum. Sadece böyle kör noktayı kontrol etseniz yetiyor. Lastiklere gelince böyle enduro tarzı bir lastik kullanmışlar. Lastikler idare ediyor. Yani böyle enduro tarzı olduğu için çok kaymıyor. Ama naylon yani sonuçta Çin malı lastikler. O yüzden bir seneden 1,5 seneden fazla götüreceğini zannetmiyorum. Değiştirmek gerekecektir. 1000 kilometre kullandım yaklaşık. Yakışı 3,5 litre. 100 kilometrede 3,5 litre yakıyor arkadaşlar. Şöyle önden de göstereyim. Aynı zamanda. Süspansiyonları iyi. Yani yine orta kalitede. Arkada şu şekilde. Önde var. Yani biraz sesler yapıyor ama dediğim gibi orta seviye. Onun dışında en büyük sorunlarından biri bence egzozun paslanması. Bakın ben bir kış geçirdim bu motorla ve ıslandı. Yağmur çamur da kaldı. Nemli kaldı tabii. O yüzden paslanma yaptı. Yani yazın kullanacağım derseniz kuru havalarda belki bu olmayabilir. Onun hakkında pek bir fikrim yok. Yani fiyat performans için bence ideal. Yani bu tarzı istiyorum. Ben Scrambler tarzı istiyorum. 250'lik olsun diyorsanız 250'lik bu fiyatlara bulabilirsiniz. Ancak bu tarzda bulmak zor. İşte 600-700 cc'lere çıkmanız gerekiyor. İşte Triumph'lar, Ducati, Scramble'lar falan, bunlar tabi bütçe olarak çok ileride. O yüzden fiyat performans olarak iyi. Deneyimlerim bu şekilde arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Teşekkürler.